Şevket abi, Şevket abi uyan uyan. Konuşan kediler başladı, kalk. Hop.
Hey, lan ne oluyoruz lan? Oğlum burası neresi? Neredeyim ben? Kim? Rüyamı görüyorum. Lan oğlum ödümü patlattım ben.
Oh sevgili terliğim benim. Canım terliğim. Sevgilim. Terliğim.
Ay oğlum Tekir, Mart gelince kafayı yiyorsun sen.
Canım terlik.
Gerçekten anlamıyorum seni ya.
Uy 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 uy.
Şu hale bak.
O ne lan?
Selma bu bizim kedi var ya, tam bir gerizekalı ha. Bu ne oğlum, sallanıp duruyor burada siyah siyah. Bu ne ya? Gel lan buraya.
Au au au, çok acıdı lan, bu benim kuyruğummuş.
Oğlum Mestan ne miskin herifsin ya. Akşama kadar fil gibi uyuyorsun, başka bir şey yapmıyorsun yani.
Ya ne yapayım ya, Allah Allah, dinleniyoruz herhalde, enerjimizi boşa sarf etmiyoruz. Hem sensin fil, benim file benzer bir tarafım mı var?
Kanka burada çok garip bir şey var ya. Allah Allah, uzaylıya benziyor. Anam! Sahip nereye ya? Ekmek mi almaya gidiyorsun? E ben de geleyim mi? Duymadı beni. Görmedi herhalde. Allah Allah. Oy anam oy oy. Ödümü patlattın.
Sahip açsana şu kapıyı. Tamam yemeyeceğim terliklerini, söz veriyorum. E yüzünü de tırmalamayacağım. Şurayı açar mısın lütfen? Ya ne gülüp duruyorsun? E, ah, kafam geçti. E, kafam geçtiğine göre e, vücudumda geçer. Amma kilo almışız be. Oy. Oh.
Baba.
Ha.
Baba.
Efendim Rıfkı söyle.
Geldik mi?
Oğlum gelmedik dedim ya.
Ne zaman geleceğiz?
Oğlum var bir iki saat daha var, Allah Allah.
Neredeyiz biz şu anda?
Lan oğlum İzmir'e doğru gidiyoruz işte.
He. Baba geldik mi?
Yine ne var, yine ne var? Gelmedik. Aa, birazcık bekle, sabret.
Şimdi geldik mi?
Lan oğlum vallahi camdan atarım seni ha.
E, ne zaman geleceğiz?
Oğlum var ya.
Baba eve ne zaman geleceğiz? Ne kadar kaldı?
Rıfkı, Rıfkı, Rıfkı susar mısın biraz Rıfkı?
Ay, çok uykum var.
Bir susar mısın tembel herif?
Çok sıkıldım. Oy. Oy. Ne oluyor ya? Bu ayaklarındakine sahip. Vallahi değişik bir şey var ayağında ha. Lan çok korkunç ha. Bana doğru yaklaşıyor. Sahip. Kendine gel sahip. Ayağında bir şey var diyorum sana. O ne ya? O ayağındaki her neyse seni ele geçirmiş olmalı. Gel lan buraya. Şimdi sana gününü gösteririm.
Gel buraya pis kedi, yakalayacağım seni.
Lan çekil git.
Ay ne vuruyorsun ya? Ee, ne vuruyorsun, anneme şimdi söyleyeceğim seni ya pis kedi ya. Ee, oynamıyorum ben şimdi seninle ya. Bir daha da oynamayacağım senden, git. Allah Allah.
Ya yemin ederim bu köpek manyak.
Eyvah geldi gerzek tavuk.
Bak bak bak. Ha, siz bir şeyler yiyorsun orada ha. Bak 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 kediye bak sen bak bak bak.
Tavuk bir çekilir misin oradan?
Kanka kanka ne yiyorsun ya? Bir bakayım ben. Bir bakayım ne yiyorsun? Lezzetli bir şey mi yiyorsun?
Tavuk çekil diyorum ha.
Bak bak. Bak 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 neler yiyor.
Lan!
Lan, ay. Lan ne vuruyorsun be? Bırak ben de yiyeceğim. Ha.
Hasta be.
Karabaş gel oğlum, acıktın mı sen? Oy ay ay Allah ay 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 ay.
Lan vallahi yırtarım ağzını gözünü ha. Defol lan buradan pis köpek. Sana kaç defa söyledim buralara gelme diye. Pire torbası pislik seni. Bak hala hala geliyor ya.
Ama Pamuk abi sen beni yanlış anladın yani.
Lan başlatma şimdi Pamuk abinden ha.
Ay ay ay.
Hey kedi ne yapıyorsun orada?
Aa seni terbiyesiz ahlaksız köpek.
Oy.
Sana kaç defa söyledim beni gizli gizli takip etme diye.
Oy.
Sana hiç terbiye vermediler mi?
Tamam.
Sana anne baba göstermedi mi kızları gizli gizli takip etme diye?
Oy.
Hiç yakışıyor mu sana senin gibi köpeklere yakışıyor mu bunlar?
Tamam tamam. Tamam.
Çok ayıp valla.
Şu yastığı şuraya bir koyamadım gitti. İki saattir uğraşıyorum. Lan hop. Oy. Lan sığmıyor bu yastık buraya ya. Niye sığmıyor? Vallahi annem gelince kızacak bana ortalığı dağıtmışsın diye ya. En iyisi şuradan ters koyayım. Ne yapsak ne yapsak dönsem şöyle bir döneyim. Evet şimdi olacak. Hazır. Bir, iki, üç. Ay. Lan olmadı yine. Lan başlarım böyle işe ha.
Anam oy kafam. Minnoş bisikleti temizledin mi yavrum?
Temizliyorum temizliyorum. Az kaldı. Şu tekerlekleri de temizledim mi pırıl pırıl olacak. Vallahi yepyeni olacak. Ama çok çamura girmişsin. Temizle temizle bitmiyor.
Hop bir kulak alayım.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın?
Bir kulak. Bir kulak.
Lan kuş kafayı mı yedin bir dur. Ay.
Kulak alayım.
Al sana kulak.